Değmez Mahmut Bey. Bir serseri yüzünden ağzımızın tadını kaçırmaya değmez. Biz mevzumuza dönelim.
Dönelim Tahsin Bey, dönelim.
Şimdi efendim, gençler birbirini tanımış, beğenmiş.
Öyle mi anlattın babana?
Sizce de münasipse Allah'ın emri, peygamberin kavliyle... Bu ne ya?
Ayol yine aynı herif.
Bu da çok oldu ama ha.
Ulan yetti artık be. Yetti.
Hayati.
Bırak Yaren.
Alo, polis. Oğlumu öldürüyor.
Lan Hayati!
Hayati! Ay! Oğlumu öldürüyorlar. Ah!
Efendim ben ailenizin hurdacısı Osman. Eğer bu süprüntü size lazım değilse verin alayım götüreyim.
Ne yaptın lan sen? Lan ne yaptın sen hayvan herif?
Ulan bana bak ben senin...
Dur Tahsin!
Bize müsaade artık kalkalım.
Ya kusura bakmayın Tahsin Bey, hiç olacak işler değil bunlar ama ya.
Canım senin ne kusurun olacak ya Allah Allah.
Yok be Mahmut babam, sizin ne kusuru? Hep o Osman hıyarının yüzünden her şey.
Lafını bil. Gidip şikayetini geri alacaksın.
Ne alacağım şikayetimi be?
Şşt Yaren. Başlama.
Ya bırak ya. Aa. Osman'ın bir suçu yok, gidip alacaksın şikayetini geri.
Sen dur hele dur. O görecek Hanya'yı Kunya'yı dur.
Osman'la uğraşma Hayati.
Şşt
Baba bırak ya.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Şikayetini geri alacaksın Hayati.
Hala savunma şu şerefsizi.
Lafını bil, gebertirim seni.
Aa!
Baba bırak ya, Osman'ın bir suçu yok.
Kızım ayıp ayıp.
Yürüyün gidelim. Ben böyle şey görmedim hayatımda. Yürüyün hadi. Hadi.
Neyse. Yok estağfurullah canım.
Mahmut babam, şu yüzük işini de halledemedik ama bunu artık konuşuruz sonra. Ben yarın falan kahveye geleyim.
Olur olur.
Seninle evlenmeyeceğim Hayati. Seninle asla evlenmeyeceğim.
Yaren'in söyledikleri hiç hoşuma gitmedi oğlum. Hani siz sevdalıydınız birbirinize, hani evlenecektiniz, kız asla evlenmem diyor.
Evlenecek anneciğim. Evlenecek.
Oğlum, gel vazgeç. Hem bu kız pek bir çaçaron. Sana kız mı yok yavrum?
Yok. Sadece bu var, anladın?
Ya niyetini bozma çocuğun Necla. Belli ki seviyor.
Hay yaşa baba.
Hı?
Yaren'le ya evleneceğim ya evleneceğim. Kim ne derse desin. Öyle ya da böyle.
Seviyorsan sonuna kadar gideceksin evladım. Erkek adam öyle bir iki hözzöt demeyle geri adım atmaz.
Zorla güzellik olmaz Tahsin. Kızın gönlü o Osman denen herifte sanki.
Kısmet hanım kısmet. Nereden biliyorsun? Bir kızı 1000 kişi ister, bir kişi alır.
Heh, yaşa baba. O kişi de benim. Anladın mı? Ben.
Ya ablam hasta diyorum size. Benim dışarıda olmam lazım ya. Duymuyor musunuz beni? Alo! Ya para bulmam lazım benim. Vicdan yok mu lan sizde? Ne biçim insansınız lan? Ablam ölecek diyorum, ölecek. Bir duyun be. Bari sen duy sesimi be. Bir kere olsun duy şu sesimi Allah'ım.